Evet sevgili arkadaşlar, 2023-2024 eğitim öğretim yılı Kazan Federal Üniversitesi Tıp Fakültesi hazırlık öğrencimiz, kızımız benim minik kızım diyorum, canım benim. Miray Ceren Uzun'u da bugün yolcu ediyoruz inşallah. Bugüne kadar yaşanmışlıklar hakkında, firmanın yapmış olduğu faaliyetler hakkında kısa kısa duygu ve düşüncelerinizi rica edebilir miyiz? Evet Miray.
Bütün yaptıklarınız için ayrı ayrı teşekkür ederiz. Firma olarak çok güzel, ayrıntılı olarak hiçbir şeyden geri kalmayarak ilgi alakanızı bizden esirgemeyerek çok güzel ilgi duydunuz. Her şeyle ayrıntılarıyla ilgilendiniz. Çocuğumuzun başarısını bizden daha çok ilgilendiniz. Elinizden geleni esirgemediniz. Her şey için ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugünlere gelmemiz en büyük vesile siz oldunuz. Öncelikle size, sonra sizlere, bütün firmaya ayrı ayrı teşekkür ederim.
Evet, bu daha başlangıç. İnşallah doktor üniformasıyla da göreceğiz.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka. Öğrenci olarak gelecek sizin sayenizde, doktor olarak tekrar dönecek yurtlarımıza.
<laughs> Dönecek inşallah. Evet. Evet Miray kızım, senin duygu ve düşüncelerini alalım.
Ya ben biraz aslında heyecanlıyım. Daha doğrusu yani Rusya'da neler olacağı hakkında bayağı merak ediyorum.
Biraz daha yüksek.
Çok çalışmam gerekiyor biliyorum ama inşallah başaracağım.
Ben başaracağına sonsuz inanıyorum. Bizim sana inandığımız kadar sen de kendine inanman gerekiyor. Sen başaracaksın. Başaramayacağım diye bir şey yok. Başaracaksın ve o güzel bembeyaz üniforma içerisinde doktor hanım olarak göreceğiz seni inşallah.
İnşallah.
Evet, bir tane ikiz kardeş gibi bir kızımız var. Kardeşi. Evet, senin duygu ve düşüncelerini rica edelim.
Ablamın oradaki her şeye adapte olacağına, her şeyi en iyi şekilde gerçekleştireceğine inanıyorum.
Hı hı.
Her şeyin en iyisi onun için olsun.
Onun için olsun. Evet. Babamız.
Hocam eline emeğine sağlık hocam. Çok teşekkür ederim gösterdiğim bu ilgiye. Ve sizin firmaya hepsine çok teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin diyorum.
Evet.
Dayısı, dayım olarak
Dayımız var orada geride, kalabalığız. Askere yollar gibi gönderiyoruz Miray.
Aynen, <laughs> aynen öyle.
<laughs> Evet.
Yeğenimize başarılar diyorum. Firmamın da çok emekleri var. Emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Ya böyle kaçma. Evet. Şimdiden Miray kızımıza yolu ve bahtı açık olsun diyoruz.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Anatolian Family'ye hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ailemizin içerisindesin artık. Bundan sonra her an, her dakika yanındayız.
inşallah.
Birlikteyiz, beraberiz. Yolun ve bahtın açık olsun. Hayırlı yolculuklar
Teşekkür
Herkese çok çok
diliyoruz.
ederim.
teşekkürler.
Teşekkürler.